Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben saçımı kestirdiğim için katman katman kestirdim. Ve artık duş aldıktan sonra fön çekmem gerekiyor. Aslında anne fön çekecekti ama ben denemek istiyorum bunu şimdi. Fönü alma aşaması gerçekleştirildi. Şimdi bir dakika. Of, asılmıyor. Dur. Mükemmel bir şey. Yani her şey normal. Ben bilmiyorum. Ben durduk yere böyle saçımı kestirsem mi diye düşündüm. Ben özellikle genelde tatillerde saçımı kesiyorum. Yaz tatilinde kısa kestirmiştim. Şimdi ise katman... <clears throat> Ay sesim değişik. Katman katman kestirdim. Oldu. Başarabildim. Tamam. Şimdi şunu da yapacağım. Ya da Kitty ile yapacağım. Dur bir dakika. Test. İkisi de normal ya. Şunu yapacağım. Bununla yapmayı denemiştim çünkü o kalkül olmuştu sadece. Şimdi bununla deneyeceğim. Aslında kalkül ben istiyordum böyle olmasın. Ama biraz fazla uzun yaptılar. O yüzden yine ayırıyorum. Benim sesim değil. Başkası konuşuyor gibi. Tamam. Bekle. Ay benim çok büyük bir korkum var. Bir ara küçükken işte 9, yani küçükken değil de işte 9 yaşındayken kalkülümü şey yapmıştım. Fönleyecektim ve yanlışlıkla iki tur yaptığım için saçım az kalsın orada kalıyordu. Zar zor çıkardım. O yüzden fön yapmak benim korkum. Hadi bakalım. Böyle mi? Let it go. Bir dakika. Hayır. Hayır, hayır. Ödüm kopuyordu. Çıkmıyordu. Allah kahretsin. Çıkmıyordu. Tamam. Yani mükemmel bir fön yapma şeklim kesinlikle var yani. Tamam.
Yani kirpik gibi pişiyorum ama boş ver. Yani böyle olması mı gerekiyordu? Bu ne? Aa, unuttum. İki katman. <laughs> Ya, unuttum. İki katmanlı ya. Altını <laughs> bağlaman gerekiyor çünkü altı fönlenmiyor çok. Orayı sadece. <laughs> Ya, o ben de 2 saat ikisini de yapıyorum. Tamam. Şimdi aşağıda bir şey oluştu. Kuyruk. Tamam. My little pony, my little pony, ah, my little pony. Aa, bence artık oldu saçım. Yani şişti kendisi zaten. Yani arkasına hiç bakmıyorum. Çünkü genelde önünü görüyorum. Yani en önemlisi benim beğenmem. Galiba. Ya da boş ver yapayım. İnsanlar bir şey demesin. Ya bir dakika, neden tutmuyorsun? Tamam. Şu an tarağımı görüyorum. Ha, aynadan gördüm. Ay hayır. Kontrol edemedim. Şurayı da yapayım. Sonrasını annem halletsin. Başardım mı? Yani idare edeceğiz. Aşağısını sadece tarıyorduk. Dediğim gibi. Pek olmadı ama öne oldu. Dur, kalkülü size göstereyim nasıl yapıyordum. Tamam. Benim annem eskiden kalkülüm vardı ya, şeydi. Annem sürekli şuraya yapıyordu ve çok yakıyordu. Yüzüme geliyor. Mükemmel bir şey. Aslında oldu gibi de yüzüme geliyor çok. Şey oldu. <laughs> Şapka oldu. Cap.
Oldu bence. Yani. Ama yüzüme geliyor. O yüzden yine şimdi tekrar şey yapmam gerekiyor. Taramam gerekiyor ki eski... Tamam. Oldu. 10 puanı veriyorum kendime. Mükemmel oldum. Hayır. Aa, şimdi şöyle yapalım. Oradaki birisi silelim. 0 puan veriyorum. Tamam. Önümü kuruttum. Arkama. Arkam yaş kaldı. Ama orayı görmüyorum. Sorun yok. Gidebiliriz. Yok ya, ben bu fön yapma olayını bir vloga çevireceğim. Size bir tane defterimi göstermek istiyorum. Bu. Ben buraya şey... Oy. Bu aralar karışığım. Evet. Açılmayacakmışım gibi. Yani 2023 şey yaptım. Ajandası gibi bir şey işte. Buraya hangi duygulu hissediyorum yazdım. Ama genellikle unutuyorum. O yüzden telefondan bakıyorum. Yani mesajlara, telefon aramalarına. Böyle. Mutlu, mutlu, üzgün, heyecanlı, hasta, berbat, duygusuz, klasik. Böyle oldu. Tamam, aşağı iniyorum. Burada okuduklarım var. Şu anlık sadece Stranger Things'i okudum. Ay. Bu karantinayı bitirmeye çalışıyorum. Az kaldı. Dur, şu kadarcık kaldı. Ya aşırı ordunuşlu şeyler var. Zihnim yandı. Sonra ise izlediklerim var. Minicik minicik yazıyorum ki yetsin. Çünkü çok fazla şey izliyorum genelde. Ve burada da bir hedef koydum. 10.000 TL biriktirmeye çalışıyorum bir kutumda. Ve böyle biriktirdiklerimi böyle çiziyorum. Ve böyle şu anlık. Başka yok. Başka eklemeyi düşündüklerim var mı dersiniz? Bir şey vardı, unuttum onu. Evet, bir şey ekleyecektim ama unuttum. Tamam. Şimdi ise aşağı inelim. Biz okulda bu arada cin çağırıyorduk. Adı neydi ya? İşte cin çağırıyorduk. Evet, hayır oyunu. Önerim. Aşağı inmece. Geldik kahvaltı. Kahvaltımı ettim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi <clears throat> ezberlemem gereken bir metin var. Onu ezberleyip puzzle çözmeyi düşünüyorum. Şu masayı boşaltacağım. Burada oyuncakları açtık. O masayı boşaltacağım ve herhalde bu masada yapacağım. Çünkü 1000 parçalık boyutunu çok merak ediyorum. Yani çünkü benim 200 parçalık bir tane puzzle vardı. O bayağı büyük olmuştu. O yüzden merak <laughs> ediyorum ne kadar olacak. Ama bence küçük olacak. Parçaları da minicik olacak. İlk defa 1000'lik bir puzzle yapacağım. Ezberlemem gerekiyor. Sonra ise bir de eğer Yetiştirebilirsem belki bir şey daha ezberlemem gerekiyor. Ona da ezberlemeye başlarım. Çünkü onun ezberlemem için son 3 gün falan kaldı. Her şeyi tabii ki de en son günleri bırakıyorum. Ben yine. Bu ne? Aa, delik mi vardı? Aa. Aa, burada ip varmış. Bir dakika. Kafam karıştı. İp mi vardı bunun içinde? Yeni bir şey fark ettim. Yeni bir şey. Kaşif oldum ben resmen. Berkay güzel mi?
Akak.
Ah, vuruldum.
Kak.
Arkadaşlar Berkay'ın dondurmasını göstereyim size. <laughs> Aslında dondurma değil, yoğurt. Arkadaşlar kurstan sonra eve geldim. Biraz yoruldum açıkçası. Şimdi ise puzzle yapacağım. Şunu. Benim puzzle. Ben şimdi burada var. Şöyle yapmayı düşünüyorum. İlk önce 4 köşe <laughs> bulmam gerekiyor. Bir puzzle'ın içinden 4 köşe bulacağım. Sonra ise kenarları bulacağım. Ve kenarını oluşturunca zaten daha kolay bir şekilde oluyor. O yüzden başlayalım. Bence bu puzzle bir iki günümü alacak. Çünkü bir tane Harry Potter puzzle'ım var. O 500 parça mı neydi? Çok uzun bir zaman almıştık. 3 gün falan almıştı. Bundan da <laughs> aynı şeyi bekliyorum. Tamam, hadi başlayalım. Arkadaşlar az önce açtım poşeti. Şurada bakar mısınız kocaman? Ve benim şansıma çok güzel bir şans. 1000'den 5'i böyle birleşik çıktı. 3 tane burada ve 2 tane burada. Çok şanslıyım. Acaba bunların hepsinden bir şey varsa? Of, çok merak ediyorum. Kaç zamanımı alacak çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Arkadaşlar <laughs> 20 dakika geçti ve ben hala bitiremedim. Yani ayırmayı bitiremedim. Burada daha ayrılmayanlar. Bu da iç kısımlar. Bunlar kenarlar. Kenarları çok üzüldüm. Çok azlar. Yani biraz fazla <laughs> kenar olsaydı keşke, içi az olsaydı. Bunlar da benim en şanslılarım. Köşe buldum. Bir tane köşe buldum. Köşe buldum. Bir tane köşe buldum. Ve bunlar da böyle birleşik çıkanlar. O yüzden şanslıyım şu anlık. Diğerlerini ise hala yani ayırıyorum. Ödüm koptu. Bir şey düşmüştü bir ara aşağı. Ödüm koptu. Şey başka da düştü diye onları bulamadım diye. Çünkü Harry Potter puzzle'ını yaparken öyle bir şey olmuştu. Puzzle'ın içinde bir tane çıkmamıştı ya da ben <laughs> kaybetmişim yüksek ihtimalle. Yani bulamadım. Ondan dolayı ikinci bir puzzle almıştık aynısı. O parçayı <laughs> tamamlamak için. Harry Potter burada mı bu arada? Ha evet, burada galiba. Size göstereyim bu arada.
Biz onu bir dakika arkasını bantlıyoruz. <gasps> Hayır. Hayır. İşte. Ay dur, çıkıyor bunlar. Bu Harry Potter puzzle'ıydı. Yok, burada daha az parça var. Bir dakika. Şuradaki parça çıkmış. Sinirim bozuldu. Aa, şey. Şurada. Ha, şunun burnu yoktu. Çok iyi hatırlıyorum. Şu canavarın, yani canavar değil o. Burnu yoktu. Bir dakika, sinirim bozuldu. Bu neden buraya girmiyor? Bir dakika. Girmeli. Aa yok, bu <laughs> başka bir şey girmiş. Yani şu anlık böyle. Aa, burada iki parçası kayıp. Poşetin içinde kayıp. Ve şu an bulmaya üşeniyorum. Çünkü zaten tekrar bozulacak. O yüzden yapmayacağım. Ve kendi işime <laughs> devam ediyorum. Tam olarak 40 dakika geçti ve ben hala bitiremedim. Ve o yüzden de biraz mola vereceğim, bir 10-20 dakika. Ve geri geleceğim. Belki de bana katıldı değil mi? Ama hayır, sakın karıştırma. Sakın, hayır, bir parçayı alırsan. Hayır, sakın oturma. İn aşağı. Aşağıda dur. <laughs> Berkay'ı götürüyorum buradan.
Lele.
Gidiyoruz.
Lele.
Gidiyoruz.
Lele diyoruz.
Ama böyle yürüyemem ki. Şu halime bakın.
Bir
Bir şey unutmuş. Arkadaşlar beni tebrik ederim. Bitti. Yani puzzle daha bitmedi. Ayırmak bitti. Bu iç kısımları. Bu da dış kısımları. Dur bir dakika. Ha, bunlar da dış kısımlar. Ve 4 tane köşemiz var. 4 tane köşemiz. Bunlar da şanslar. Yani birleşik çıkanlar. Ve hadi şimdi başlayalım buna. <laughs> Yani ben bu gece sabahlamayı planlıyorum. Ya da belki geç uyurum. 5 gibi falan uyurum belki. Tamam, puzzle'ı yapmaya çalışacağım. Eğer belki saat 2 gibi acıkırsam yemek yerim. Makarna yerim herhalde. Bir tane mac cheese almıştım. Onun tadına bakarım. Tamam. Mükemmel bir plan. Ay bir dakika. Ha tamam. Gözüm bir şey takıldı da. Tamam. Mükemmel bir plan. Ve şimdi yapmaya devam. Arkadaşlar şu an gece sabahlama aşamasındayım. Saat şu an gecenin 1. Burada 2 yazdığına bakmayın saatte, bir dakika. 2 yazdığına bakmayın. Aslında 1, çünkü bu saat yani biz bir saat önden gidiyor.
2 yazıyor. Ve yani şu an sadece uykum yok da yorgunum bir de tiyatrodan geldiğim için. Planım şöyle. Şu anlık herhalde telefona bakarım ve saat belki 4 gibi aşağı herkesin uyuduğunu biliyorum. Çünkü saat 4-5 arasında genellikle herkes uyumuş oluyor. 2'yi bilemiyorum. 3'te emin değilim. 4'te tam eminim. O yüzden 4'te kendime mac cheese yapacağım. Peynir yapacağım. Tabii ki de <laughs> uyuyakalmazsam. Ve bu arada arkadaşlar puzzle'ı yapamadım. Yani tutamadım. Sinirim olmadı. 2 saat boyunca uğraştım. Zaten 1,5 saat ayırmaya gitti. Ve son yarım saatimde sadece bir çizgi yapabildim. Çünkü gerçekten çok fazla parça var ve her şey minik minik yapamadım o yüzden. Burada Berke uyuyor. Canım gerçekten çok sıkıldı. Arkadaşlar ben başarılı oldum. Şöyle anlatayım. 3 gibi 3'e kadar dayandım. Sonra ise telefona bakıyordum işte. Bir anda ay gözümü kapatayım biraz gözlerim yoruldu falan diye kapattım. Meğersem saat 11'e kadar kapatmışım gözlerimi. <laughs> Böyle oldum. Bugün tekrar sabahlamayı deneyeceğim. Bilemiyorum yani. Bu sefer ama gerçekten <laughs> sabahlamam gerekiyor. Çünkü sürekli saat 4-5 gibi uyuyakalıyorum. Of. Çok güzel planlarım vardı. Puzzle'ı bitirmem zaten imkansızdı. Puzzle'ı en az yani 2 haftada bitireceğimi düşünüyorum artık. Böyle. <laughs> Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kocaman kocaman öpüyorum. Bay bay.